Canım.
Günaydın gelinim.
Günaydın.
Heyecanlı mısın bakayım?
Vallahi biz annemle daha kahvaltı ediyoruz. Erken değil mi saat daha?
Ne erkeni ya? Ben damat olacağım birazdan. Heyecanlıyım. Berbere gideceğim, damat tıraşı olacağım. Sen Doğa'yla konuştun mu? Ee, haber ver bana, ona göre gidip alacağım Doğa'yı.
Yok canım, daha konuşmadım. Arar haber veririm birazdan.
Tamam canım. Metehan da gelip seni alacak, mekanda buluşuruz.
Tamam canım, öpüyorum seni.
Ben de seni öpüyorum. Kıvılcım Ünal.
<laughs> Ömer.
Kıvılcım Hanım, yeniden tebrik ederim. Çok sevindim.
Ay vallahi o kadar utanıyorum ki. Aramızda bir imza atacağız sadece Sevilay, o kadar. Sen çok gelmek istiyorsan annemle gelirsin, Ömer alacak sizi.
İsterim tabii sizi beyazlar içinde görmeyi.
Yok artık daha neler.
Aa, beyaz giymeyecek misin?
Ay hayır anneciğim. Yani daha kaç defa beyaz giyeceğim ki ben?
Kızım olur mu? Çok ayıp olur. Bak Ömer ne kadar heyecanlı, hevesli. Adamın hevesini kursağında bırakma. Sana gelinlik giy diyen yok. Ama hiç değilse beyaz bir takım giy lütfen.
Anneciğim tamam. Gardırobumdan bakarım, beyaz bir şey giyerim, merak etme. Doğa'yı da arayayım birazdan, haber vereyim unutmadan.
Günaydın anneciğim.
Doğacığım günaydın. Nasılsın?
İyidir. Şimdi kahvaltıya iniyordum. Senden ne haber?
İyiyim ben de. Sana bir haberim var Doğacığım. Ama ne olur aramızda kalsın. O evde çok yayılmasını istemiyorum.
Ne oldu? Bebeğe falan bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, iyiyim. Ee, biz Ömer abinle bugün evleniyoruz Doğa.
Aa.
Metehan, sen, anneannen öyle kendi aramızda. Eğer Fatih gelmek isterse onu da aramızda görmek isteriz tabii.
Aa anne, ay şahane bir haber bu. Çok sevindim.
Evet, Ömer bir organizasyon yapmış böyle. Beni Metehan alacak, Ömer abin de sizi alır, olur mu?
Ay çok tatlı. Tamam. Ee, peki kaç gibi ben ona göre plan yapayım.
Yani Ömer abi şimdi berberde, çıkışta haberleşirsiniz. Gelir alır sizi.
Tamam, tamam. Ee, peki evdekilere niye söylemeyeyim anne? Şöyle güzel bir haber vereyim.
Yani sır değil tabii Doğacığım. Zaten duyacak herkes de. Böyle peşine kimse takılsın istemiyorum. Çekirdek aile olalım o yüzden.
Tamam. Tamam sen hiç merak etme. Orası bende. Sen şimdi güzelce hazırlan, tamam mı?
Tamam canım, hadi görüşürüz. Öpüyorum seni. Evet.
Ay maşallah. Kıvılcım kuğu gibi oldun maşallah sana.
Anneciğim teşekkür ederim. Vallahi içine sığmam diye düşünüyordum ama bir şekilde oldu.
Vallahi fıstık gibisiniz Kıvılcım Hanım. Hiç kilo falan da almadınız ki.
Bebek sağlıklı olsun da kilo almak benim umurumda değil.
İnşallah, inşallah.
Bakıyorum.
Bana bak, bir nazar boncuğu taksaydık keşke.
Taktım anneciğim, taktım, merak etme.
Canım benim.
Hoş geldin.
Ohoho, kızlar.
Ay, ay Metehan'cığım. Damat gibi olmuşsun, çok yakışıklısın.
Vallahi darısı benim başıma diyeceğim Sönmez Hanım da. Babamla Kıvılcım ablanın üçüncü nikahındayız. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ay deme şöyle, vallahi çok utanıyorum.
Kıvılcım abla çok güzel olmuşsun.
Bak görüyorsunuz değil mi nasıl dalga geçiyor benimle?
Vallahi geçmiyorum ya. Çok güzel olmuşsun. Bunlar da size. Gelin hanım.
Canım benim, sağ ol.
Çok güzel olmuşsun. Maşallah. Müsaadenizle ben gelin hanımı koluma takıp çıkmak istiyorum. Sönmez Hanım var mıdır müsaade?
Var tabii.
Anneciğim orada görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Maşallah size, maşallah.
Ablacığım, e hadi seni de hazırlayalım.
Hadi hazırlanalım. Biraz makyaj yapayım da içim açılsın.
Yap tabii, kızın evleniyor. Hadi gel.
Ben şoför yollayacaksın sandım.
Yetişemeseydim yollayacaktım da ben geldim. Metehan da tutturdu gelini illa ben alacağım, ben alacağım diye.
Ay. Yüzün gülüyor bakıyorum.
Ya gülmesin mi Doğacığım? Sevdiğim kadınla evleniyorum.
Annemin karşısına senin gibi biri çıktığı için o kadar mutluyum ki. Sen bizim ailenin sığınabileceği, güvenebileceği bir limansın.
Doğacığım duygulandırdın beni. <laughs> Sağ ol düşüncelerin için. Nasıl gidiyor Fatih'le, iyi mi her şey?
Yani iyiyiz çok şükür. Ama biliyorsun işte evin problemleri bitmiyor bizde.
Hayatım, evin problemleri bitmez zaten. Biliyorsun ara sıra Fatih'le oturup konuşuyoruz. Amca yeğen dertleşiyoruz. Naçizane bir abin olarak sana da söyleyeyim. Başkalarının mutsuzluklarıyla bu kadar ilgilenmeyin. Siz kendinizle ilgilenin. Bak zamanda o dengeyi ben kuramadığım için bir sürü bedeller ödedik Kıvılcım'la. Aynı bedeli sizin ödemenizi istemiyorum.
Doğru. Ama biz de çok bedel ödedik Ömer abi biliyorsun. Ama Fatih çok değişti. Artık eskisi gibi değil. Umarım yaş aldıkça da karakteri sana benzer.
Öyle olur bence. Olgunlaşacak sonuçta.
İnşallah.